بسم Allah الرحمن الرحيم.
Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a salat ve selam onun kulu, Resulü, Habibi, sırrının koruyucusu Ebu'l Kasım Muhammed'e ve Ehlibeytine olsun. Allah'ın selamı siz kardeşlerim ve bacılarımın üzerine olsun. Okumuş olduğum ayeti kerime yakından tanıyorsunuz. En azından üç haftadan beri bu üçüncü ders üzerinde durmaya çalışıyoruz. Tevbe suresinin yüz on bir ve yüz on ikinci ayetleridir bunlar. Biraz daha üzerinde durdukça gerçekten Allah'ın bu mübarek kelamları ve sözleri insanı daha derinden etkiliyor ve çok daha farklı şeyler insana öğretebiliyor. Kısa ve öz olarak malen Rabbimiz buyuruyor ki, kim diyorsa ki ben müminim, iman ettim, inandım, ben diyor onun malını ve canını cennet karşılığında satın aldım. Canını ve malını. Allah bize canı veriyor, malı veriyor. Tekrar kendi mülkü olan bu verdiklerinin karşılığına cenneti koyuyor. Diyor ki bunları bana verin, karşılığında size cenneti vereyim. İnsan burada neyi anlaması gerekiyor? Demek ki insanın hayatı, insanın canı, yani daha müminin canı ve malı kutsaldır. Aynı zamanda emanettir. Allah veriyor, karşılığında cenneti vererek satın alıyor ve bize emanet olarak bırakıyor. Diyor ki bunu, bunları verdiklerimi benim istediğim yerde kullanın.
Ben, sizler ve iman eden bütün müminler hem kendi canlarını hem kendi mallarını Allah'ın istedikleri şekilde kullanma haklarına sahip değillerdir. Allah diyor ki malını vereceksen, yani satacaksan birine, diyor ki bana sat. Diyor karşılığı cennettir. Canını satacaksan diyor ki ben müşteriyim. Diyor ucuza verme. Akıllı insan da ticarette en karlı işi yapar. Değil mi? En karlı işi yapar. Düşünmem gerekiyor bu ayetin karşısında gerçekten de canımı ve malımı ucuza mı satıyorum, pazarlıyorum? Yoksa Allah'ın koymuş olduğu değer karşısında mı veriyorum? Nasıl anlayacağım bunu? Nasıl anlayacağım? Ya gidiyorum ben şimdi işte bir canımı vereceğim, savaşacağım meydan yok. Ya ille canını vermek için savaşman gerekmiyor yani. Allah yolunda bütün uğraşı ve yorgunlukların hepsi budur. Sen nefsini, canını, vaktini, ömrünü Allah'a hizmetle geçiriyorsun. Allah'a hizmetle geçirirsen canını bedava vermiş olmazsın. Ama oturur da boş vaktini öldürürsen, televizyonun karşısında, internetin karşısında, dedikodu yaparak, buna benzer boş işleri yaparak harcarsan canını, o vaktini, ömrünü, sen hırsızsın kardeşim. Gaspçısın sen. Yani ben, kimse. Kim böyle yapıyorsa resmen hırsızlık yapıyor. Şakası yok kardeşlerim ayetlerin yani. Allah şaka yapmıyor. Hırsızdır o insan. Mesela bir adam düşünün. Geçen gün kardeşlere sordum. Dedim ki ya siz ne anladınız bundan benim adına okuduğum ayetlerden? Diyor işte diyor böyle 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 anladık. Dedim ben bunu kastetmedim ki yani. O da var, doğrudur yani. Kazanmış olduğu malın, yani Allah'ın vermiş olduğu maldan eğer zekatını, humusunu, fakirin hakkını vermiyorsa Allah'ın malını, emanetini gasp etmiş oluyor.
Fıkıhta bu var yani. Eğer bir insan humus parası verilmemiş bir ceketle namaz kılıyorsa, gömlekle namaz kılıyorsa, diyor namaz batıldır. Gasptır çünkü yani. Böyle mi anlıyoruz ayetleri? Böyle mi? E böyle yani. Evet namaz kılıyoruz, doğrudur. Oruç, hepimiz müminiz. Ama bunun üzerinde biraz düşünelim yani. Mesela bir toplum tekamül etmiyorsa, namaz kılıyor bakın toplumlar yani. Bugün yine bir yerde konuştuk yani. Kendi ülkemizde milyonlarca insan namaz kılıyor yani. Oruç tutuyor, hacca gidiyor yani. Ama olmuyor bir şey yani. <clears throat> Gittikçe zulüm artıyor yani. Olacak bir şey midir yani? Demek ki bu kılınan namazlar, tutulan oruçlar, yapılan ibadetler temiz bir zeminde yapılmadığı için, temiz bir şekilde yapılmadığı için bir fayda sağlamıyor bize yani. Problem burada yatıyor. Çünkü ayetler genelde toplumlarda, Müslüman toplumlarda okunurken sistemleri ayakta tutma hedefi vardır. Bakın, gidin araştırın bakın. Sistemin ayakta kalması için Kuran okunuyor. Sistemin yaşayabilmesi için Kur'anlar tefsir ediliyor. Bakın Kuran bu işe yarıyor bugün yani. Eğer Kuran nazil olduğu ve inzal olduğu o hedef uğruna Kuran gerçekten yaşanırsa topluma huzur gelir, ailelere huzur gelir. Allah'ın bize göndermiş olduğu bu kitap hayat kitabıdır. Hem dünyamızı hem ahiretimizi intizam içerisine alıp mutlu bir hayat yaşamamız için gelmiştir yani. Onun için de Allah diyor ki bu müminlerin mallarını ve canlarını ben satın aldım. Karşılığında cenneti koydum değer olarak. Diyor satmayın ucuza, ben alacağım. Ben müşteriyim. İnsan gider başka bir yere satar mı malını ya şimdi? Veyahut da canını ya. Olur mu? Akıllı insan böyle bir şey yapar mı yani? Yapmaz. Ne yapıyor bu insanlar? Ya da niye yapıyoruz yani? Neden? Neden acaba? İnsan bunu araştırmasını yapması lazım kardeşler.
Tamam, ayeti okuduk, dinledik, anladık. Diyor ki Allah aldım. Şimdi bizde ne varsa müminiz biz. Mümin olduğumuzu söylüyoruz. Her şey ne varsa onundur. Almış yani. Onun olan şey bize verilmiş emanet olarak onun istediği şekilde kullanmak zorundayız. Farklı bir yerde kullanırsak gasp etmiş oluruz yani. Şükrü verilmeyen, şükrünün edası yapılmayan, ne kadar mal varsa, can varsa, sıhhat varsa, her ne varsa hırsızlık maldır. Kimden? Allah'tan çalıyoruz. Gidin kime sorarsanız sorun. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de baktığımızda yeryüzünde yaşayan bütün canlılara rızk veriyor. Ayırt etmiyor yani. Bu münafık, bu kafir, bu mümin, bu müşrik ayırt etmiyor. Bütün yaşayan canlılar, hem insan ve insanın dışındaki bütün canlılar rızklandırılıyorlar Allah tarafından. Değil mi? Evet. Ama Allah diyor mümine özellik yapıyor. Özelliği var müminin. Diyor ki onu ummadığı yerden rızklandırır, imanını artırmak için yani. Kafir için böyle bir şey yok ha. Mümine Allah diyor özel bir ihsanda bulunur. Özel bir bağışta bulunur yani. Talak suresinde diyor kim Allah'tan korkarsa, kim ondan sakınırsa Allah onu ummadığı yerden rızıklandırır. Hiç ummadığı, beklemediği yerden rızıklandırır. Niye? Ayetullah Cevad Amili buyuruyor ki onun imanını artırmak için yani. İnsan bazen Allah hiç ben beklemiyordum buradan böyle bir şey olacağını yani. Rızk deyince sadece bu para değil ha. Madde değil. Sıhhat de böyledir. Ameller de böyledir. İbadetler de böyledir. Allah nasip etmezse kimse ibadet edemez. Allah nasip etmezse bir kimse buraya, buraya gelemez yani. Allah nasip etti, lütfetti, yardım etti ve biz buraya geldik yani. Bugün burada oturuyoruz yani. Hiç kimse kendi gücüyle gelmiyor. Onun gücüyle geliyor. Onun gücüyle yaşıyor. O yaşatıyor, o öldürüyor, o güldürüyor, o ağlatıyor. Dua kitaplarında böyle yani. O zaman insan Allah'la sıkı bir bağ kurması gerekiyor ki yanlış bir iş, yanlış bir amelle dünyadan gitmesin kardeşler. Buyurun bir selavat getirelim.
Evet. Şimdi bunun üzerinde bu üçüncü hafta oldu, düşünelim. İlk yapmamız gereken şey bu olması lazım. Benim bu canımda, Allah'ın vermiş olduğu canda Allah'ın ne kadar hakkı var? Ben ne kadar kendime kullanabilirim? Ve ne kadarını Allah için verebilirim canımı yani. Bu sadece ölmek değil ha. Allah'ın dinine ben ne kadar hizmet edebilirim yani. Allah diyor ki kim bana yardım ederse ayette, yani dinime yardım ederse ben ona yardım edeceğim. İmam Musa Kazım Aleyhisselam buyuruyor ki kim de Allah'a itaat etme şevki yaranırsa, olursa, var olursa, istek ve arzu olursa, kim de Allah'a itaat etme, ibadet etme isteği, arzusu gelişirse, olursa Allah diyor onun bütün işlerini düzene kor yani. Bütün işlerini Allah onun düzene kor diyor yani. O sıkıntılarımız var ya, içimiz kararıyor, bazen psikolojimiz bozuluyor, bazen moralimiz bozuluyor. O sıkıntılar içte, dışta, orada, şurada, burada, çocuklar evde, ailede, burada. Hepsi bunların, hepsinin kaynağı Allah'la bağı doğru kurmadığımızdan kaynaklanıyor. Bu sıkıntılar geliyor ki bizi ona döndürmek için yani. O zaman oturup düşünmem lazım. Ne yapayım ki doğru bir iş yapayım? Rabbimin bana vermiş olduğu emaneti temiz bir şekilde geri sahibine iade edebileyim. Ağlıyorsun. Niçin ağlıyorsun? Gülüyorsun. Niçin gülüyorsun? Seviniyorsun. Niçin seviniyorsun? Zevk alıyorsun. Neye zevk alıyorsun? Neden zevk alıyorsun? Bak, bunları hep sorgulaması lazım mümin yani. Eğer mümin dünyada herhangi bir şeye ulaştığından zevk alıyorsa, onunla seviniyorsa odur yani. O neyse odur yani. Sen neyi düşünüyorsan sen olsun. Neyin hesabını yapıyorsan sen olsun yani. Bunu at. Sade onu düşün. Allah'ı düşün. Her şeyin arkasında bir hayrı gör. Hayrı ara ve göreceksin ki ayrı bir huzur gelecek yani insana kardeşler. Ve daha sonra diyor ki o müminler öldürürler, ölürler. Onların ismi hem Tevrat'ta hem İncil'de hem de Kur'an'da yazılmıştır. Yani onlara bu gösterilmiştir.
O müminler ki bu şekilde davranıyorsa. Birincisi sattı, anlaşmayı yaptı ve Allah'ın emrettiği yerde yürümeye başladı. Ve daha sonraki ayette de diyor ki, diyor onlar tevbe ederler. Yani bu işleri yapanlar tevbe ederler, ibadet ederler, hamd ederler, secde ederler, ha? Rükû ederler, emri bil maruf yaparlar, nehyanil münker yaparlar, iyiliği emredip kötülükten sakındırırlar ve Allah'ın hudutlarını, Allah'ın sınırlarını, Allah'ın koymuş olduğu kanun ve kuralları korurlar. Herkes bugün, bu akşam gittiğinde açsın, bu ayet üzerinde düşünsün, dua etsin, desin ki Allah'ım bana bu ayetle, bugünkü duyduğum bu ayetlerle amel etmeyi nasip et. Amel etmeyi bana nasip et yani. Ve ne yapmam lazım ki bu ayetlerle amel etmiş olayım yani. Yoksa burada dinlememizin bize fazla faydası olmaz. Yandan nasihatlarla insan fazla yol kat edemez kardeşlerim. Onun için Emir el-Mü'min aleyhisselam buyuruyor ki, kalbinize diyor, kendi kalbinize kendiniz nasihatçı olun. Oturun bazen kendi kalbinize, kendinize diyor, nasihat edin yani. İnsan bir manevi atmosfere girer, galayana gelir, o havayı yaşar, oradan koptuğu anda onu geri kaybeder. Onu kaybetmemesi için insan devamlı Allah'ın zikriyle, onu anmakla ve onun emirlerini yerine getirmekle meşgul olması lazım. Ki o şevki, o aşkı koruyabilsin. Buyurun bir selavat daha getirelim.
الذين يبلغون رسالات Allah.